Pnömoniden dolayı akciğer ameliyatı oldum.
Mardin'in Mazıdağı ilçesinde yaşayan 33 yaşındaki İshak Tuna, yaklaşık 10 yıl önce soğuk algınlığı şikayetiyle gittiği hastanede zatürre rahatsızlığı nedeniyle ameliyat olduktan sonra sol akciğeri alındı. Yaşamını tek akciğerle sürdüren Tuna, tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüse aile ziyareti sonucu yakalandı. Sağlık çalışanları ve güvenlik güçlerinin kontrolleriyle 9 gün süresince tedavisini hastanede gerçekleştiren Tuna, ardından 14 gün boyunca evinde karantinada kalıp tek akciğeri olmasına rağmen koronavirüsü yendi ve sağlığına kavuştu.
İlk başta boğaz ağrısı, bir de yüksek ateş belirtileriyle hastaneye başvurdum. Doktor bana da bademcik hastalığı olduğunu söyledi.
İshak Tuna, tek akciğerli olan bir insanın yarı insan niteliğinde olduğunu ifade ederek koronavirüsü yenmenin inanılır gibi olmadığını söyledi.
2010 yılında pnömoniden dolayı akciğer ameliyatı oldum. Sol taraftaki akciğerimden dörtte üçünü alındı. Tek parça kaldı. O da görev görmüyor.
Sağlık personellerinin hummalı bir şekilde çalıştığını ve kendisine evlatları gibi baktıklarını dile getiren Tuna, aynı zamanda koronavirüsün şakaya alınmayacak bir hastalık olduğunu da vurguladı.
Bu hastalığı 24 günde ancak bitirebildik. Bu hastalık şakaya alınacak bir hastalık değildir. Gencidir, yaşlısı fark etmiyor. Bu hastalık kapan kişiyi zor duruma koyuyor. Bu hastalığı basite almamak gerekir. Hijyene, sosyal mesafe, bir de maskeye dikkat etmek gerekir. Bu hastalık sürecinde bizleri yalnız bırakmayan eş, dost, akraba ve iş yeri arkadaşları, ayrıca bizleri hastalık sürecinde kendi evlatları gibi bakan sağlık çalışanlarına çok çok teşekkür ederiz. Sağlık çalışanları bu ülkenin göz bebeğidir. Sağlık çalışanlarımızı yalnız bırakmamalıyız. Çok şükür tek akciğerli olmamıza rağmen bu korona sürecini başarılı bir şekilde atlattık.